Ege Kuru Meyve İhracatçılar Birliği üyeleri Menaje Gabay ve Melih Akça, incirde aflatoksin sorununun kökten ele alınması gerektiğini vurguladılar. İncirde her sezon tartışmalara neden olan ilk yükleme tarihine değinen Gabay, birkaç günün pazarlığının yapılmasının yersiz olduğunu, ihracatçılar olarak öncelikle incirin iyi kurutulmasını beklediklerini, kesinlikle fiyatın düşmesi için ilk yükleme tarihini koymadıklarını açıkladı.
Dün aynı şeyi ben Ankara'da söyledim. Bizimle 3 günün 4 günün pazarlığı yapılıyor. Biz incirin tarihini yaparken incirin fiyatlarını düşürmek için yapmıyoruz bunu. İşte biz bunun için yapıyoruz. Bakın geçen sene 60 tane alarm aldık. Bu sene 130 tane alarm aldık şu ana kadar. Yani bu korkunç bir şey yani. Ve Avrupa'da bizim başımıza ne geliyor şimdi? İran'ın çam fıstığında başına gelen geliyor. İran Avrupa'ya 300 bin ton çam fıstık satarken kontrolleri %50'ye çıkardıkları zaman 20 bin tona düştü. Ve 2-3 sene sonra da sıfıra geldi. Yani bugün %50'ye tekrar %25'e 20'ye düşürdüler zannediyorum. O 300 bin tonluk rakam ancak 60 bine geldi. Yani yerine gelmiyor. Çünkü oradaki halkta da yememe alışkanlığı geliyor. Neden? Çünkü aflatoksin var. Neden yasaklandı? Aflatoksin yüzünden yasaklandı. Biz böyle bir imajı vermememiz lazım. Ve bunu herkesin birlik olarak bunu elinden geldiğince düzeltmeye gitmesi lazım.
Melih Akça da tek sorunlarının incirde kalite olduğunu belirtti.
Valla ben de Menaj Bey kesinlikle katılıyorum. Zaten bizim en büyük sorunumuz kalite. Yani aflatoksin ve kalite. Menaj Bey'in dediği gibi yani ilk alınan incirlerde aflatoksin çıkma oranı çok yüksek. Bana göre Menaj Bey'in de dediği gibi incir çıktıktan bir 10 gün sonra alınsa, 15 gün sonra alınsa çok çok daha iyi. Tüccarı da dahil olmak üzere. Bizim tek sorunumuz kalite incirde. İncirdeki en büyük sorunumuz kalite. Yani bu kalite köylüden başlayıp tüccardaki saklama depolarına kadar süren bir süreç. Şimdi kaliteli mal yapmak için malı iyi depolayacak müstahsilimiz. Yani yere koymayacak bir kere. Asla yere koymayacak. Kasalarda saklayacak. Kerevetin Ege İhracat Birlikleri'nin dağıttığı, her yıl binlerce dağıttığı kerevetlerde kurutacak. Bir de ben ayrı bir konuya değinmek istiyorum. İncirin herhalde biraz da tanıtım yetersizliği var. Yani tüketimle ilgili ben bunu da ayrı bir konu olarak söylemek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani Avrupa'da belli bir yaş grubunun altı bu ürünü tanımıyor.
Yani belli bir yaş grubu tanıyor. Yani yeni nesil, genç nesil tanımıyor. Bunu bizim Avrupa'da tanıtmamız lazım. Eylül ayında incir çıkıyor, Ağustos ayında işte 3-4 büyük ülkede, en çok ihracat yaptığımız AB ülkelerinde sağlık dergilerine bu incirin sağlığa faydaları ilgili reklam vermemiz lazım. Billboardlara, afişler asmamız lazım. Ne bileyim birkaç ünlü futbolcuya, birkaç ünlü sanatçıya incir yedirmemiz lazım. Bunlar çok öyle masraflı şeyler değil. Yani Menaj Bey'e katılıyorum. Başka çok detaylı söyleyecek de bir şey yok. İnşallah yeni sezon iyi olacak. Toplantılar yapıyoruz.
Evet. İşi biraz baştan aldınız.
Bu sene sıkı tutmamız lazım çünkü 140 tane falan kırmızı alarm yedik. Bu tarihte yok böyle bir rakam. Eğer %50'ye çıkartırlarsa ki inşallah çıkartılmayacak, işte uğraşıyoruz. O zaman yine söylüyorum, Menaj Bey'in dediği gibi incir işi biter. İhracatı çok zora girer. Şimdi bir mal gönderiyorsunuz, %50'sini kontrol amaçlı gümrükte tutarsanız bu mal kontrol edilene kadar zaten 1-2 ay geçiyor. Yani diyelim ki ben bir müşteriye 5 konteyner mal yollamışım. Bunu hazır olmayan bir sistemde kontrol etmeye kalktığı zaman o 5 konteynerin kontrolü belki bir ay sürecek. Ne olacak müşteri bu sefer? Diyecek ki ben bu 5 kontrolden geçsin ondan sonra diğer ikinci siparişleri vereceğim diyecek. Çok zor. Onun için işte toplantılar yapıyoruz. İnşallah 2013 daha iyi olacak. Köyleri bilinçlendirmemiz lazım. Yani müstahsil arkadaşlarımızı incirin çok kıymetli bir ürün olduğunu anlatmamız lazım. Gidip köylerde, kahvehanelerde incir hakkında bilgi vermemiz lazım.
Atadan babadan kalmış usuller artık değil mi?
Ya yok öyle şey artık, kalmadı öyle şeyler. Yani böyle nasıl bu ürüne gözü gibi bakacak onu sürekli işte mesela iyilik zamanı deriz. Biz iyilik zamanı ne zamandır? Haziran ayıdır. Haziran ayından kurutma zamanına kadar bir ekip oluşturulmalı. Bu ekip köy köy dolaşıp kahvehanelerde, toplantılarda, burada da olabilir. Buradakilerden ziyade, borsadan ziyade köylerde afişler asılacak camlara. Kahvelerin masalarına broşürler dağıtılacak. Nasıl kaliteli ürün yetiştirebiliriz diye. Yani eğitim. İnşallah bunu yapacağız bu sene.